Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Sökmüş olduğumuz şanzıman PowerShift yarı otomatik bir şanzımandır. Ve bu şanzımanı sökmemizin sebebi kalkışlarda titreme e, olmasından dolayı biz baskı balatamızı söktük ve iç kısmındaki görüyorsunuz arkadaşlar tozlanmaları. Ve bu tozlanmalardan dolayı baskı balata ve çatalların arasına tozlar giriyor ve titremeye sebebiyet veriyor. Böyle bir durumda e, aracınızın özellikle arkadaşlar bu kovan içerisini şanzıman baskı balatanın oturmuş olduğu bu yüze çok güzel bir şekilde temizlik yapılması lazım. Daha sonra şu çatalların yürüdüğü yerler var. Buraların yağlanması lazım ince, fazla olmadan. Ee, ve şuraya tam ortaya merkez oturur. Ee, merkezi de gösterelim sizlere. Bu da merkezdir. Bu tam böyle e, bu şekilde ortaya oturur. Bunu Bunu da değiştireceğiz. Set halinde değiştiriyoruz. Bakın kavramamız da bu arkadaşlar. Bu komple iki tane kavrama, iki tane baskı balatadan oluşan bir yarı otomatik kavramamızdır. Bunların kurması vardır. Bu yan taraftakiler arkadaşlar bakın. Bunlar robotlardır. Bu birinci robot A robot. Bu ikinci robot B robottur. Bunlar çatallara, yani şu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar, bu şekilde montajını yaptığınız zaman işte buradan bu robotlar çatallara hareket verir. Tamamen elektronik bir malzemedir. Robotlarda arıza e, nadir de olsa çıkabiliyor. E, A robot ve B robot arızaları karşılaşabilirsiniz. Ama şöyle bir durumda A robot arızası verdiğinde ya da B robot arızası verdiğinde B ile A'yı yer değiştirerek onun da arızalı mı değil mi o şekilde de e, kontrol edebilirsiniz. E, bir de arkadaşlar şu üç tane cıvata görüyorsunuz. Bu üç tane cıvatanın altında bir tane keçe var. Eğer ki burada yağlanma görüyor iseniz şu kovanı da çıkartıp alttaki yeni seviye takı, yeni seviye keçenizi takmak zorundasınız. E, ama bizim burada bir yağlanma yok. Biz bu keçeyi değiştirmeyeceğiz. E, ve inşallah orijinal bir şekilde e, kavramamızı takacağız değerli arkadaşlar. Burada sormak istediğiniz soruları YouTube kanalımda ya da Facebook kanalımızda bizlere sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca erken cevap vermeye özen gösteriyoruz. Kafanıza takılan herhangi sorularda ise e, telefon numaram her yerde kayıtlıdır. Facebook, YouTube, Instagram, Google her tarafta vardır ve oradan da bana ulaşabilirsiniz. E, aracımız dediğimiz gibi Focus PowerShift iki bin on üç model benzinli otomatik şanzıman. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizleri takip etmeyi unutmayın.